Diyorum ya, şimdi ortalaması bulması lazım da. Yani sorun değil, benim efendim krem geliyor, bilmem neyi geliyor. Bir şekilde dönüyoruz da. Bu yani bir iş değil yani. Bunu ayarlaması lazım.
Aslında iş nereden korkuyor biliyor musun?
Bir emekli olmak da zorlaştı zaten. Adam ama emekli olman da rahat bir şey yani.
Yeah! Kız Handan sen ne yapıyorsun burada?
Şundan da korkuyor.
Ne yapayım, oturuyorum canım.
Ben
Sen ne yapıyorsun?
Ana tek misin?
aslında devlette de almak istemiyorum işi ama
Tekin canım gel.
Yoksa çok puan kaybedeceksin 2023'te yani.
şeylerin yaptığı da
Vermezse sakat, ben sana söyleyeyim yani.
Anam vallahi ben de bir açım bir açım var ya.
İşverenlerin yaptığı da
Buyur canım benim.
Ne yapıyorsun?
Kahveyi çekelim.
Selam.
ben taşıyorum.
Aleykümselam.
Ay anam bunaldım.
Yani vergi taşıyor, şu taşıyor, bu taşıyor işte.
Çok sıcak değil mi?
Hani özelde çalışanın günahı ne?
Ay yürüyorum bir saattir.
Şimdi sen oradan ayrıldın, yüksek alıyorsun.
Ha.
Benim oğlum da aynı.
Sen
Ama
Ne geldi ne
iyisin
benden
O da
maşallah.
içersin?
getirmiyordu.
Handan vallahi kahveleri
Şimdi öyle diyorsun ama özelde
Ama bak
içmişsin yandan yandan.
çalışanın günahı ne Serhat?
şimdi ben de
Beni niye aramayan kız?
Bak şimdi ben seninle o tartışmaya girmeyelim
doğru söylüyorum.
Ay
ha bak şimdi.
Kenan'la ben tartışmaya girdim aynı vaziyette.
aklıma gelmedi canım. Bir dahaki sefere inşallah.
Zaten ne zaman aklına
He.
Kenan'la ben kaç sefer dedim ki oğlum bak gel.
geldim ki Handan bırak ya.
Çok teşekkür ederim.
Burası dedim.
Hani bağ yok mu kahve mavi bir şey
Biz devamlı bir iş.
Var canım benim.
Gel
ısmarlamıyor mu be?
Ismarlarım hayatım, ısmarlarım.
bir devlet işine gir.
Ne demek?
İlk zamanında girdim zaman.
Ismarlayacaksan ısmarla bak bende para
Girebiliyor muydun?
Tabii canım o
pul yok ha.
Ay canın sağ olsun canım benim, ne demek?
zaman girmez o zaman adamı böyle koldan çevirip aldılar.
Ha ay canım benim sen
Ben öyle
Allah Allah.
iyisindir zaten var ya.
vallahi diyorum.
İyi.
E patron kadınsın canım.
Ondan sonra bize dedi ki ya dedi sen dedi 1500 lira alıyordun, ben dedi 3000 lira alıyorum.
Allah Allah bir kahveyi mi esirgeyeceksin?
Yani
Oğlum
Ay tabii ki.
var.
senin annen koyuna kadar neler
Bana bak hele su böreği falan yok mu burada?
Var
Yok
çekmiş anlatıyor da
var.
yok. Yok ben kendim koydum.
yani normal söylüyorum.
Önce su böreği yiyeyim.
Kendim girdim ilk.
Tamam.
Sonra kahve
Vallahi bilmiyorum, annen hep hasta
Annem
içeyim.
ben ettim, ben yaptım
nasıl yaptı biliyor musun? Annemin yaptığı şey ne biliyor musun?
Sonra çaya devam ederim.
Beni şantiyeden bu tarafa aldı
Tamam.
Ha benim
şeye.
He.
vaktim var, senin de vardır herhalde.
O da muhtar vardı bizim.
Var var.
Hanımın dayısı yaptı yani o işi.
Ha, ama sen bugün hayırdır be her şeye tamam diyorsun hep öyle cevap vermezdin.
Annem de yapmadı. Hanımın dayısı yaptı. Muhtar
Böyle oldu.
Ne gülüyor?
Bugün böyle
Ne
Şey diyeceğim.
oldu.
yapıyorsun? Nereye gidiyorsun?
Ben 150 liraya da 200 lira
Nereden geliyorsun?
Beykoz'da işim vardı.
alırken şey
Dedim bir
Ha.
400 lira alıyordum.
oturayım burada dedim.
Ha.
Benden 2,5 maaş alıyordu. Ben dedim ki ya dedi
Vay.
Vallahi sana bir şey itiraf edeyim mi?
ben dedi o kadar aptal mıyım dedi. Ben dedi hani şeye girdi dedim 150 lira alacağım dedi.
Seni de karşıdan gördüm.
300 lira alırım daha
Gördün değil mi?
Yalandan görmezden gele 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 seni buldum.
iyi. Hani bu iş benim için daha iyi. Hem daha böyle kimse karışmıyor hesabı.
Evet.
Dedim ki kraliçe burada, patron kraliçe dedim.
Vallahi dedim bu işin dedim sonu belli olur. Yani
Ha.
O bana şimdi dedim ziyafet çeker dedi.
o zaman bile dedim devletin garantisi dedim şey hiçbir olmaz.
Tabii ki, tabii ki canın sağ olsun.
Doğru demişim değil mi?
Şimdi
Kız ben doğru derim.
Tabii ki canım benim.
Vallahi yanlış bir şey konuşmam ben.
şey yapıyor.
Vallahi yanlış konuşmazsın. Ne dersen
Geri çıkmıyor.
Şimdi öyle
doğrudur.
Ha, hani bu garsonlar nerede?
dedin Kenan ne diyor? Peşine girsem mi?
Tabii canım.
Anam bu maskelerin Allah belasını
Bak şimdi
Bak benim de öyle yaptım zaten
versin. Bir kulağımın arkası
açık artık.
Ben de askerlik
kalmıştı. Şey bilmedi o aha bunu
Kenan
askerlik yerine girebilirdim yani, tamam mı?
halletti ha bak. Bak canı yok ama acıtıyor bak.
Almanya işi bitti. Kenan işi bitti.
Vallahi.
Vallahi can bir de tel
İstediği isterse havada konuşuyor.
Belki girsin kendine.
takmışlar buraya.
Evet.
Tamam.
Giremez abi.
Ana önceden biz şeyler hayvanların şeyine takardık böyle.
8 bin lira maaş ne alıyordu bir de, doğru mu?
Ha, haksızlık var ama nasıl yapacağım?
Danalara danalara anasını emmesin
Bir de devlet
Abi şimdi bak, sen ben
diye böyle telli.
Evet.
alıyorsun
fatura da alsın abi.
Evet.
Ha.
davası yapmıyorum ben kardeşim. Ben
Ha, ne
Uy.
sosyal faaliyeti yapacaksan,
yapıyorsun canım, iyisin?
Vallahi iyi yapıyorum ben.
oy bekliyorsan belli kesimlerden alın emekliler zaten Allah Allah diyor.
Geziyorum işte ne yapayım. Hava güzel yaz geldi artık.
Anam bu sıcakta nasıl geziyorsun sen?
Bizi güne vermeden İstanbul'u kaybettik, Ankara'yı kaybettik misal yani.
Aa bu maskenin yüzüne gezilmiyor. Sıcakta geziliyor.
Tayyip'e ders vermek için soğan patates yüzünden oldu yani.
Tam sahil kenarına gidiyordum ki baktım ki bir güzellik parlıyor bak.
Bunu vermezsen ben Tayyip'in gitmesini istemiyorum, Allah biliyor ya.
Değil mi?
Bir
Gitsin daha kötü
Parlıyor muyum?
dedim ki bu Handan'dır dedim.
olsun.
Değil mi?
EYT'den dolayı gitti ya.
Vallahi.
O EYT'den de abi 4 milyon insan var abi.
Ha, bu Handan'dır dedim. Geldim geldim baktım yanılmamışım.
Bir de kalkıyorlar yani
Canım benim.
Ha, sen
utandıracak açıklamalar yapıyorlar.
O senin güzelliğin.
de benim canımsın.
Bir de EYT'den ziyade abi yeni geçti vermiyor.
Oy sağa gelecektim geçen gün. Arayam arayam açmıyor.
Hayır, açıklama da adam gibi açıklama yapmıyorlar
Değil mi?
Niye geri dönmüyor?
biliyor musun? Geçen açıklama yaptılar bakanın biri.
Hep böyle yapıyorsun Handan.
Üzmüşüz yani.
Kesin belki de şeyin mi bittiydi, şarjı mı bittiydi, ne yaptı?
Neyin bitti?
Bilmiyorum yani.
Şarjı bitti.
Senin şeyin bitmez.
Düşünüyoruz da bir aklımızda bir şey de yani.
Bitmez, sen patron kadınsın. Ay.
Oy. Uy.
Valla Tayyip'in işi zor, Allah yardımcısı olsun.
Ana.
Adam hakikaten yapmış yani.
Gel gel içinde kaldı bak.
Hani hala yapmadığı yerler var, nankörler var ama.
Arabanla mı geldin?
Yok canım.
Aa, ben de eve bırakırsın beni dedim.
Abi Tayyip'e ne kadar haber var?
Yaranamazsın yani.
Bizim oralar biliyorsun soslu sokağı.
Adam, yani
Tayyip'e ne kadar haber gidiyor? Bir de o var.
Hiçbir işim rast gitmiyor Handan.
Yani şimdi
Değil mi?
uyuyor mu bu adam ya? Gitmiyor bu adam ya.
Vallahi gitmiyor gitmiyor.
ya senden ne kadar haberi var ya da yukarıdayken ne kadar ulaşıyor yani bilmiyorum yani.
Yine yürüyerek gideceğim demek ki. Aslında onun için geldim. Dedim beni eve bırakır bu dedim.
Taksiyle yollayayım hayatım seni.
Valla ben yazacağım diyorum.
Ne demek?
Vallahi
İnternette E-Devlet'e gireyim
Tabii.
param yok be.
yazayım diyorum ama yani yazan var mıdır yani?
Ay bende var canım benim.
Ay
İlla yazan var mı?
Ne demek? Senin benim fark eder
canım benim. Ay,
Bir de işin şeyi
mi?
ay canımsın canımsın.
emekli çok az.
Ay vallahi bak dokunamıyorum da seni mıncıklayacağım, kucaklayacağım.
Şeyden de daha fazla. Çalışana yazık, emekli var.
Allah.
Yunanistan'a kadar emekli var ya.
He?
Yunanistan'a kadar emekli var ya.
Uy.
Üç tane kişi bir emekliye zor bakıyor.
Ana daha ne yapıyorsun? Çoluk çocuk nasıl?
Üç tane çalışan kişi bir
Enişte nasıl?
İyi, herkes iyi vallahi.
emekliye zor bakıyor. Şu anda işe
Belli zaten.
Herkes iyi.
milyonlar yatırmış evde duruyor.
İyi. İyi.
Cebinden.
İyiyiz.
Emekliye verilen para.
Herkes iyi. Kötü olan benim bak.
Şeyden değil ha. İşverenden falan değil. O gitti o.
Handan yandan yandan gidiyorum ben vallahi.
Zor yani.
Ay.
E bir de şimdi şöyle.